Arkadaşlar bugün en sevdiğim pancarı yiyoruz. Ellerime bakın sürerken ne oldu? Pembe oldu, pembe. Arkadaşlar siz pancarla limonu denediniz mi? Tadı çok güzel oluyor. Pancarımız da böyle. Böyle şimdi limon sıkıyorum. Dur, ilk önce limon sık. Ben kahvaltıda bile yiyorum. Çok seviyorum. Kadur şubur. Duyuyor musunuz? Aynı Dubai çikolatası. Dubai çikolatası. Arkadaşlar bakın. Dilim kıpkırmızı oldu. Arkadaşlar şimdi limonla deniyoruz. Ben yiyorum. Sizin de canınız çeksin. Gidip pancar alın. Pancar. Yanına rup da alın. Yani turp da alın ve limon da almayı unutmayın. Sıkıyoruz. Heh. Şimdi sıktık, sıkıyoruz arkadaşlar. Heh. Çok güzel oldu inşallah be. İyi ki böyle sebze aratmışsın. Meyve sebze. Limon da iyi ki var. Yemek için. Ne güzel ekşi. Oh. Arkadaşlar limonlu çok güzel oluyor. Daha çekirdek de. Dilim komple olmuş. Dünyadaki en güzel çikolata. Çikolatayı pancarda değiştirmem. 1 numara pancar, 2 numarada çikolata var. Arkadaşlar beni takip etmeyi, yorum atmayı unutmayın.